Ay, bunlar çok kötü olmuş herhalde.
Hmm.
Aa, şeyler, kız, iğnelikler ne güzel
Bir tane portakal kalmış şurada. O ne?
İğnelik.
İğnelik.
Çok bak orada. İğnelik.
Hmm.
Bu,
Bunun nesi yapılıyor Melahat abla?
bunu kavurursun bunu.
Hmm.
Yemeğini yapar.
Yemeği oluyor. Salatası oluyor mu?
Ama salatasını ben hiç bilmiyorum bunu ya. Böyle kavuruyorsun bunu.
Bizim buralara yaz erken geldi. Maşallah her şey otlar oldu. Ot toplamaya geldik şimdi yine. Hava çok güzel. O kadar güzel hava var ki. Çok güzel hava var. Yaz havası gibi.
Bu değil mi?
Hangisi turp otu?
Şu.
Ha,
Ha? Ta kartlaşmış değil mi?
tazelerini.
Ha, tazelerinden toplayalım.
Tazelerinden. Şunun tazelerini alacağım şurada.
Zamanı zaman alıyor. Baksana. Ya bunu herkes bilmiyor. Bunu ben yemeğini yapıyorum böyle.
Yemeği mi yapılıyor?
Hmm, nar ekşili. Nar ekşisiyle o güzel olmaz.
Ot yapraklarını niye attın? Adı ne bu otun?
Bir de bu otun adı hardal, başka ne? Turp otu. Baksana ne kadar güzel.
Ha, turp otu.
Böyle.
Ha,
Böyle olduğu için çok güzel. Ben bunu yumurtalı kavuracağım. Ablam yapıyor bunu ortacada.
ha yumurtalı.
Çok güzel yapıyor ablam.
Hmm.
Gelinciklere baksan ya bir.
Melahat ablanın köyüne geldik biz. Köydeyiz şu anda. Ot topluyoruz. Şu dikenlerin adı neydi?
Kenger.
Kenger dikeni.
Kenker. Kenker.
Evet, bu yeniyor değil mi? Kökleri yeniyordu bu kenger dikenleri.
Evet, bunun dikenini sıyırıyorsun aynı şey gibi. Ne otu onun adı şey var ya. Dedim ya ben sana bir tane.
Hı.
Adını unuttum.
Bu topladığın gelincik mi hepsi?
Bunlar gelincik. Değişik değişik bak. İncesi var, kalını var.
Ha, farklı.
Bak şunlar gelincik işte. Al işte. Fakir yeme.
Fakir yeme. <laughs> Ya köyde aç kalınmaz zaten ya.
<laughs> Börek yaptı. Evet ya.
Doğada aç kalınmaz.
Bak o gün geldim ben. Canım börek istedi. Ha, dedi şeye ateş yak dedi. Aa dedim ben. Hemen şeyde tavada bundan ettim. Ne güzel.
Hı, toplayıp yaptın.
Ispanak yerine. Evet.
Kedi tırnağı bu. Yeniyor mu Melahat abla?
Evet. Bunu böyle kavurursun. Çok güzel olur.
Çiçeklenmiş bu. Bu baksana çiçekleri var.
Olsun bu taze. Taze.
Taze mi? Hı, tamam. Arkadaş kenker topluyor. Bu kenker mi?
Yiyeceğim. Evet.
Ay. <laughs> Bak şimdi dalından kopardı arkadaş buradan.
Yiyeceğim.
Aa, büyük olacak göbeklenecek.
<laughs>
Göbeğe öyle.
Göbeğini yiyor.
Evet öyle çok güzel olur ama.
Fasulyeye gönderin kenkenleri.
Hı. Bak pazarlarda da görüyorum ben bunu. Satılıyor bu böyle. Ama temizlenmiş bir şekilde satılıyor. Pazarlarda gördüm. Orta göbeği yeniyor bunun, meyve gibi. Bunun neye faydası var bilmiyorum ama.
Bunun mu? Bunun her şeye faydası var.
Öyle mi?
Evet. Bunun kenkerin şey kendi çiçek açacak. Çiçek açtığı zaman çiçeklerin tohumları da çok faydalı. Çiçeklerin de aynı şey gibi oluyor. Enginar gibi oluyor.
Ay teşekkür ederim.
Temizliyorsun onu.
Hı hı. Arkadaş soydu biraz önce benim için. İçi boş. Bu şekilde içi boş. Ama çok güzel tadı var. Tadı aynı marulun orta, orta göbeği gibi. Şubat ayındayız. Şubat'ın kaçı bugün ne, Günay?
Şubat'ın dokuzu mu?
Galiba dokuzu.
Ha? Bilmiyorum, bakalım bir de.
Bir bak bakayım Şubat'ın kaçındayız.
Dokuzu.
Şubat'ın dokuzu. Şunlar da turp otu. Değil mi Günay?
Kadar çok dokuzu var.
Evet, çok turp otu var.
Bu ottan bir börek yapacaksın görünsün.
Melahat abla topladığı otlardan börek yapacak.
Başka.
Saç böreği.
Her çeşit topladım. Her çeşit.
Çeşit çeşit mi yapacaksın?
Boyun gözü.
Koyun gözü göstersene koyun gözünü.
Sarı sarı açar şurada. Papatya gibi açar. Bu koyun gözü derler buna. Bak şu da ay şu mu radika dediğin? Şu mu?
Radika o. Hı hı.
Hı, şu. Bu da ne biliyor musun?
Hı hı.
Hmm, bu da kişniş, deli kişniş.
Kişniş.
Ama şunu sen alsın işte. Şunlar var ya. Bizim orada şey göl var ya.
Ne gölü?
Bayağı göl. Köyceğiz Gölü var.
Köyceğiz Gölü.
Hı.
He.
Oraya giden böyle temiz su var ya hani. Dedik ya gidemedik ya seninle. Niye oranın adını?
Adını unuttum.
Adını unuttum ben. İşte o temiz suyun kanalın başlarında olur bu. Hadi görmedim onları. Gelenleri.
Ya. Gelince kız. Gelince toplamıyor musun sen?
Gelecek yok, bulamadım.
Oraya baksana kız oraya. Ama siz tepeden bakıyorsunuz Allah aşkına. Yürü oraya gel. Ay, tam yarın börek edeceğim. Yarın pazar mı? Ha?
Yarın cumartesi.
Ha, iyi. Oraya baksana kız.
Tamam gördüm.
Böyle yol kenarlarında hep kenker var. Şunlar kenker, hep dikenler. Radika otu.
Neden gelme? Burada arı, burada arı olmaz. Yok yok. Şeyi alıyor amca. Tavuklarına ot veriyor. Hadi gidelim, o tarafa gidelim.
Temizliklerimizi de takalım hadi.
Topladığımız otlar.
Şuraya dök bakan bir otu. Açık yakını gelsene.
Şunu ne yapıyorsun?
Ha, sen radika da toplamışsın.
Hepsini dök. Şimdi topladı onları.
Ha, şimdi mi topladın?
Şunun adı neydi ya?
Ne o?
Biz kedi tırnağı değiliz de bunun adı bir şey televizyonda da.
O, o var ya.
Çay yapacaksın değil mi bunu?
Hı hı, şey kalpli kalpli bak, internette bile vardı, paylaştım ben.
Hı. Ha ha var var evet. Bir şey değil ha buna.
Şey yapıyorsun ona. Kay- kurutup kaynatıyorsun.
Kurutmadan kaynak bir şey olmaz.
Şöyle temizledim işte, şöyle yapıyorum.
Kız bayağı yiyecek şekil et işte. Eve çöp taşıma.
Şevketi Bostan. Geçen sene buralardan bir tane Şevketi Bostan köklemiştik. Burası hep Şevketi Bostan. Manzaramız da böyle.
Ay şey açsana şunu bir.
Otları temizlediler köklerini. Melahat abla gel. Şimdi poşete dolduruyorlar.
Günay Hanım'ın bu benim değil.
Günay, Günay'ın otları.
Günay'ın otları.
<laughs> Ay, Allah ağız tadıyla yedirmek nasip etsin Günaycığım.
Amin. Hep beraber inşallah.
Aa, Günay çöp taşıyacağına böyle tertemiz götür işte. Ah, tertemiz.
Evet. Otlar temizlendi.
Hadi gidelim. Şimdi şeyi toplayacağız.
Gidelim hadi. Hı?
Aa dur dur ısırganlar kalmış.
<laughs> Atıverin onu.
Şimdi otlarımızı topladık.
Ha.
Yavaş yavaş gidiyoruz.
Video mu çekiyor?
Gidiyoruz şimdi.
Video mu çekiyorsun?
Evet.
Ayaklarımızı çekmiyor.
Sarı papatya bunlar.
Sarı papatya işte bak açmış bir tane.
Ha, açmış sarı papatya.
Daha ama küçük açmış.
Bak gelincikler bak.
Evet.
Yok hadi gelin.
Yarın inşallah yağmur yağar. Evet, çok güzel oluyor.
Ay Şevket Bostan.
Onu var ya.
Bu şevkeli bostan.
Kazalım gidelim. Evet.
Ne yapalım biliyor musun?
Ee, şuradaki neydi?
Şevket, o Şevket
Kenkerdi. Şu
Bu da bostan bunlar.
Bostan. Evet.
kenker.
Ha?
Bunlar ayrı bak. Gelincik. Şuna bak.
Gelincik otu.
Dur şu kokulu ottan var aynı şurada.
Hangisi?
Şu var ya. Şu bak.
Çok büyük değil mi? Kokulu ot.
Bir tane alsak bile yetecek bize. Bunu baksana ne kadar güzel. Ay. Hmm, şifa kaynağı ya. Nasıl kokuyor ya.
Çok güzel. Ne, neydi bunun adı? Bu otun adı neydi?
Dediydim ya, unuttum.
<laughs> Evet.
Hmm, dedim ama.
Otlar çok olunca isimleri de unutuluyor.
Evet. Var değil mi? Güzel ama aynı.
Evet.
Bunu börekte var ya mis gibi kokar. Çok güzel. Saç böreği yapalım.
Saç böreği yapalım.
Güzel ebe güneş bak. Tam böyle köylülerin olandan bu küçük küçük böyle. Deli deli değil hani koca dallı dallı değil bak böyle.
Ha, cinsi ayrı.
Ha, bu esas işte bu güzel. Küçük yapraklı böyle.
Hmm.
Şevket Bostan. Şuna bak.
Ana
Her yerde şevkeli bostan.
İşte, işte o değil bak şu.
güzel. Ay ne kadar harika. Hayır kesin ben böyle bunları. Ben bayağı çok aldım.
Ne otu?
Yumuşacık olur börek, kuş yüre.
Kuş yüreği.
Ha, şuna baksana şuraya geldiğin yerde çok.
Hmm. Kuş yüreği.
Hı hı, börek.
Dalagan topluyoruz. Eldiven giydiğim halde ellerim dalıyor. Şu ot, bıtırak otu.
Şu evet.
Değil mi? Bıtırak otu mu? Ne otu bu?
Bir, bir şey oldu diyorlar mı yok.
Yapışıyor ya. Hı hı.
Şey internette geliyor şeysi.
Yeniyormuş bu ot.
Bunu kaynatıp içiyorsun.
Ot toplaya toplaya geri dönüyoruz şu anda. Bu ne otu?
Eşek, bu da ısırgan.
Bu da ısırgana benziyor.
Bu da eşek kötü.
Ne kadar büyük ısırgan.
O çok kötü ısırır.
Öyle mi?
Çok kötü ısırır.
Şimdi normal ısırgan otuyla göstereyim. Aradaki farka bakın.
Şimdi otlarımızı topladık. Melahat ablanın evine doğru gidiyoruz. Burası Melahat ablanın bahçesi. Portakal bahçesi. Portakal mı? Turunç.
Alalım bir tane.
Ha, bu da turunç.
He?
Turuncu neyle yiyeceksin?
Salatalık.
Kuru fasulye. Ha, salataları koymak için. Olur. Geldik. Otlarımızı toplayıp geldik şimdi. Yorulduk bayağı. Melahat ablanın kabakları var şurada. Bunlar Melahat ablanın su kabağı.